Para kazanma yolları, gerçek hayatta uygulanabilir tüyolar. Herkese merhaba, bugün sizlere para kazanma yollarından bahsedeceğim. Hepimizin ekstra gelire ihtiyacı vardır, öyle değil mi? Borsa ve hisse senetleri hakkında bilgi edinmek, finansal bağımsızlık yolunda atılabilecek önemli adımlardan biridir. Elinizdeki sermayeyi arttırmanın yollarını öğrenin. Bir yeteneğiniz ya da hobiniz varsa, neden bundan para kazanmayasınız? Yeteneklerinizi ve bilgilerinizi online platformlarda satışa sunun. Dijital pazarlama ve sosyal medya yönetimi gibi beceriler öğrenin. İşletmelerin çoğu bu konuda yardıma ihtiyaç duyar ve bu alanda çok talep var. Dropshipping ile e-ticaret dünyasına giriş yapın. Stok tutmanıza gerek kalmadan mal satın alabilir ve kar elde edebilirsiniz. Son olarak, bir blog ya da YouTube kanalı başlatmayı düşünün. İçerik oluşturmak zaman alabilir ama sonunda kazançlı olabilir. Para kazanma yolları hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.